Büyük Hun Türk İmparatorluğu Atilla, Avusturyalılar heykelini yapmış. Heykeldeki sembollerin anlamları. Atilla sol eliyle meşhur kılıcını, sağ eliyle de hayat çiçeğini tutar. Türk ikonografik duruşudur bu. İkonografik duruş demek e, burada sanata aktarılması, yani bir durumun, bir olgunun sanata aktarılması anlamındadır. E, meşhur kılıcın da e, Tanrı'nın kılıcı olduğu e, bilinmektedir. Mars'ın kılıcı efsanesinin Atilla ile batıya yayıldığı inanılır. Atilla'nın bu kılıca sahip olduğu varsayılır ve bu nedenle Tanrı'nın kırbacı ya da Tanrı'nın kılıcı denir. Onun Tanrı tarafından insanları terbiye etmek için gönderildiği düşünülür. Hun ve Göktürkler, Mars ve Antares, e, burada Antares de bir yıldız olarak bahsediliyor. Anti-Mars anlamında kullanılıyor, karıştırılıyormuş o zamanlar. Savaş zamanlarında bu iki savaş yıldızına ve kılıç üzerine ant içerlerdi. Atilla'nın başının etrafı ataları gibi bir bez bantla sarılmış, Göktürk alpleri savaşa giderken alınlarını bir bez bantla bağlarlardı. <clears throat> Bu ritüel kanlarına bağlı ve sadık kalacaklarına dair bir söz niteliğindeydi. Saçları uzun ve arkadan toplanmış, göğsünün üzerinde güneş ikonografisi resimlenmiş, Hun ve Göktürk kağanlar, kağanlar tahta çıktıklarında güneş ve aydan kut alırlardı. Bunlara saygı gösterirdi. Oğuz Kağan, güneş bayrağımız olsun diyerek güneşe özel bir anlam yüklemiştir. Erlik kemeri elbette unutulmamıştır. Burada er, erkek anlamında, alp anlamında kullanılıyor. Hun Türk kemerleri ve tokaları onların rütbe işaretleridir. Çizmesi ve çakşırı Orta Asya'ya özgüdür. O dönemde askerlik çağına on dört yaşında gelenler belli bir ritüelle burada erlik kemerlerine sahip oluyorlar ve bir kahramanlık adı alıyorlar burada. Arkadaki sancaklar kurt ejder ağızlı Hun Türk sancaklarıdır. Batrak adı verilir ve bu şekilde kargı ucuna takılır. Kargının ucuna da bir Türk hilali dikkat çeker. Hadur, <clears throat> Hadur, Macar savaş tanrısı, Macarca ordularının efendisi anlamındaki Hadak, Ura yani orduların efendisi sözcüklerinin birleşimidir. Eski Macarca Hodur, Hador olarak da söylenirdi. Macarların eski inanışlarında bir savaş tanrısı oldu, daha önce ateş tanrısıydı. Macar mitolojisinde o, Altın Baba ve Şafak Anne adlı tanrı ve tanrıçaların üçüncü oğludur. Onun en tanınan iki erkek kardeşi de dahil olmak üzere birçok kardeşleri vardı. Güneş Kralı ve Yel Kralı bunların en önemlileriydi.
Cennette dünya ağacı, ağacı üstüne Altın Baba'nın bir kalesi vardı ve onun altındaki Güneş Kralı'nın altın ormanı ve aşağıda da Yel Kralı'nın gümüş ormanı bulunurdu. Hadur'un en sondaki bakır ormanı <clears throat> Hadur en sondaki bakır ormanın sahibi oldu. O tanrıların bir demircisi olarak yaşıyordu. Uzun saçlıydı ve zırhı bakırdandı. Bakır kutlu bir metal olduğundan saf bakırdan yapılmış silahlara sahip büyük bir adam olduğu düşünülmektedir. Onun kendi yaptığı Tanrı'nın kılıcı adı verilen efsanevi kılıcı Atilla tarafından keşfedildi ve onun iktidarı böylece güvence altına alınmış oldu. Macarlar bir savaş öncesinde onun için beyaz aygır kurban etme alışkanlığını gerçekleştiriyordu. Tanrı'nın kılıcı veya Atilla'nın kılıcı ya da Hadur'un kılıcı, bazen Mars'ın kılıcı Atilla tarafından taşınan efsanevi silahtır. Ve o kılıcı Atabey eline aldığında kılıç maviye dönüşmüştür. Atilla, Tanrı'nın kamçısı. <clears throat> Büyük Hun Türk İmparatoru Atilla sağ eliyle kılıç, sol eliyle kamçı tutar. Her ikisi de ezoterik anlamda, yani içsel gizli, saklı bilgi anlamında canlıların terbiyecisidir ve adaletin simgesidir. Atilla, Tanrı'nın kılıcı ya da Tanrı'nın kırbacı sıfatlarıyla anılır. Kamçı ve kırbaç, arkaik Türk gelenek ve kozmolojik, kozmolojik düşünce sistemiyle de bağlantılıdır. Ee, <clears throat> Hun ve Göktürkler, savaş tanrısı olarak gördükleri Mars'a, Türkçe adıyla Kızagan Tengri'ye, yani savaş tanrısı, özel bir önem verirlerdi. Savaş zamanlarında Mars ve onun simgesi olan kılıca ant içerlerdi. Teşekkür ederim.